Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Kaldığımız yerden yine devam ediyorum. Dostluk Adası'nın ikinci bir arkadaşlar bölümü. Bugün ne yapacağız? Evimizi yapacağız arkadaşlar. Evimizi falan edeceğiz. Yani bir şey olacak. Olacak. Bu bölüm. Başladık. Hoppa. Şimdi hemen bir açalım. Bir 4 tane şeyden aldım. 5 tane olsun. Şimdi buradan bir tane balta alalım. Baltanın canı çok az. Bir tane de kazma alalım diyorum. Direkt tamam. Tamamdır. Şimdi lan o neydi lan? Altı basıştım. <laughs> Evet, şuraya doğru bir şey yapalım. Uyumamız lazım. Yapamam şimdi. Ben buradan yarın. Bir daha ses çıkabilir. Heh, anladım. Tamam, gidelim. Bir yemek öldürelim. Ha, bana kılıç lazım değil arkadaşlar. Çünkü gıcık bir şey. Boş yere tahta arıyoruz. Ne bileyim öyle. Baltayla daha iyi vuruyorsun. Bir saldırı asası az. Böyle. Balta savaşında beni biraz zor yenebilirsiniz, onu söyleyeyim. Ben iyiyim balta savaşında. Evet, bunu bir kazalım. Büyükmüş. Evet, onları da kazalım. Daha bölümün 2 dakika oldu. Ağaç kazmaya daha yeni gitti. Bak bu çok uzağa kazabiliyor arkadaşlar. Bakın. Bilgisayarda olduğumuz şey. Ha? Neden oldu böyle?
Hoppa. Neyse boş harcamayalım. Ne yapalım? Hemen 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 hemen. Kas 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 kas. Kas kas kas. Hemen. Hemen buraya da girelim. Evet, bunları da aldık. Kaç tane aldığımız oldu? 59 yeter. Biraz daha kazalım, 64 olsun. Abi. Bu mağarayı hatırlayanlar arkadaşlar. <laughs> Çok seviyorum bu mağarayı. Ay, çok güzeldi. Birinci bölümü çok sevdim ben arkadaşlar. Ben de izledim kendim. Çok eğlenceliydi. Herkes izlesin. Zaten şurada bir yerlerde çıkmıştır. Hemen herkes izlesin. Bunu söyleyeyim. Evet. Tamam yeter ama ya. Çok kazdık ağaçlar. Ağaç bayağı kazdık he. Koyuna ihtiyacımız yok, o yüzden almıyorum. Hayvanat bahçesi yapacağım da o yüzden çok öldürmüyorum. Aa, koşamıyorum. Açık. Açık. Lan. Baltamı attım. Ben koşuyorum, tamam. Buradan gidiyordu. Atladık. Lan koşamıyorum. Şu an iyi koşuyorum. XP. Lan benim yatağım nerede? Öleyim mi? Ölmek istiyorum. Hoppala. Öyle artık. Tamam. Hadi.
Hoppa. Lan bir kalbim kaldı. Ya. Hoppa. Öldük, tamam. Nerede doğdum? Tamam. Şeker market. Evet. Evet. Kırdık. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bir fırınımızı alalım. İyi olur. Bununla bunu yerine koyalım. Bununla bu yerine 64 tane odunum var. 6 tane daha var. Evet. Şimdi evimizi yapacağız değil mi? Bura uygun değil bence. Daha güzel yere yapayım diyorum. Efe de gelecek ama ne zaman gelir de bilmiyorum. Tamam, burayı iyi ya. Büyük olacak ama. Tamam. O iyi. Toprak varsa biraz toprak da bir şeyler yapalım. İyi olur arkadaşlar. Evet. İnşallah yeter. Yeter yeter. Hoppa. Tamam. Buraya uygun. Hemen. Buraya uygun. Hemen şeyleri kıralım. Hoppa hoppa. Bir hayvanım olacak mı bu bölümde? Bu sezon işte. Ben sezon değil. Dostluk Adası'nda bence olmaz. Şimdi Efe de falan gelecek. İki tane hayvan falan. Biraz kötü olur. Ben öyle düşünüyorum. Hop kır kır kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Tamam. Hoppa. Evet. Sen de git. Sen de git, sen git. Heh. Şimdi burası çok iyi. Rahatça bir evimi yapabilirim. Şimdi buraya bir craft table. Sonra Ama aynı olsun. Buraya da bir craft table. Hani eşit değil mi? Heh. Sonra ortaya da bir tane yatak olsun. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O zaman buraya. Evet, elimle çekeyim. Bak. Oğlum koy. Ya yemin ederim ben bunun kaldırılmasını istiyorum bak. Önce altıma yapıyorum bak. Kalbim durdu. Allah Allah. Bir koyacağım şimdi. Hı. Deri botlar yapabiliyorum. Gerek yok. Evet, 99 tane. Şimdi evin camlarını yapacağız. Keşke durdurma olsaydı. Şimdi arkadaşlar biraz ciddi olalım. Ben hoş 56 tane altın kardeş. Hemen aldık kapıyı. Hemen koyalım abi. Hop böyle daha iyi. Bir kıracağız altımızı. Kırdık. Evet. Bu kaç bloktu? 1, 2, 3, 4. Tamam. Hemen buraya yapalım. Büyük ev. İki katlı da yapabilirim. Bak bu bölüme hiçbir şey olmayacak. Telefondan çektiğim şey. O vardı ya bir tane. Hı. Telefondan çektiğim bitmişti hatırlıyorsanız. Gizliye aldım onu ama. Gizliye aldım çünkü çok sinir oldum. Bazı şeyler dedim o yüzden.
Bu kadar galiba. Tamam. Evimizin buraları iyi. Bir de şöyle yapalım. Şunları da yapalım. Tamam. Kırıl lan. Tamam. Okey. Uyuyalım. Geceler gece. Bak bir daha ses çıkacak. Siz duyabiliyor musunuz anlamam ama sinir oldum var ya şu an. Evet şimdi 13 dakika oldu lan. Okula geçebilir miyim ki? Şu an arkadaşlar bugün Perşembe. Onu söyleyeyim. Lan. Sıkıntı var. Hı. Ben öyleydi ki ben çıkmak istedim ama olmadı. Ben atma. Tamam. Kırıldı. Şimdi evin tavanlarını atmaya gidelim. Taş yapacağım. Daha iyi durur gibi geliyor. Hop. Tamam. Taşlar bitti. 2 tane kaldı. Onu da bir boş yere harcamayayım. Zaten bitti ama neyse. Evet. Şimdi. Tıkla. Ya Rabbi ya Resulallah. Tamam. Hemen yaptık. Ayarlar yıkanar. Bu işi biliyor Baba Piro. Baba Baba Piro. Baba Piro.
Evet, 31 tane meşe kalaslar var. Ben onları tahta diyorum. Herkes tahta diyor. Evet, 21 tane oldu. Hop taş yaparım. Müthiş durdu. Şimdi evimizin camlarına geçelim. Haydi bismillah. Bismillah. Uy, şurada güzel kumlar geliyor. O sırada ben bir yemek alayım. Hop hoppa hoppa. Yemek alalım. Yasin. Ne yapabiliriz? 3 tane büftek. İyi. Hop. Diyebildim mi diyemedim. Hop hop çunk. Hemen bunu da koyalım hocam. Hemen bir yemek yemeye girelim. Acıktık. Acıktık. Hop biftek. Yerim ya. Adamdır büftek. Büftek. Oğlum çekil araya. Hadi gel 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 gel. Hoppa. Hoppa. İki tane daha koyalım. İki tane daha bundan koyalım, evet. Evet. İki tane biftek. Daha iyi olamaz. O yüzden bir tane kürek yapmam lazım. Hemen yapalım. Tarifi biraz çubuk lazım değil mi arkadaşlar? Çubuğumuzu alalım hemen. <sighs> Tamam. Tamamdır. Tamamdır abi. Ben de abi. Eyvallah abi. Ben yaparım abi. Tamam. Evet. Tahta kürek yapalım. Hoppa. Hoppa. Hoppa hoppa. Zıplamaya fener. Zıplamaya fener.
Hoppa hoppa. Zıplamayan cimbo. Zıpla zıpla. Zıplamayan cimbo. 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 Wow. Ya pita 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 manika. Uy, kumlara bak. Hoppala hoppala hoppa hoppa hoppala. Arkadaşlar aslında buraya müthiş ev yapılır ha. Ama artık evimiz orada. Keşke buraya yapsaymışım. Değil mi? Dur beni koruma. Kim? Kim ne dedi? Ben dedim ben. Oğlum. Bana artık hiç kimse bana dayanamaz. Kırıyorum hepsini. Elle kıralım. Yetmez çünkü bu camlar. Ben biliyorum. Hep aynı şey. 64 tane daha yeter mi? Bence yeter. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni kim tutar? Yollar seni kim tutmaz? Kim tutmaz? Ben. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni? Kim tutar? Yollar seni kim tutmaz? Bana Biz gidiyoruz ama nereye gidiyoruz anlayamadım. Lan anladım. Tun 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 tun. Tun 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 sabun. Yedik. Kömürlerimiz buradaydı. Bunları da alalım. Şimdi 64 tane kum koyalım. O sırada ben ne yapayım söyleyeyim.
Oğlum bırak lan. Bırak kardeşim. Bırak lan. Bırak. Oğlum ne yapıyor bak. Bırak. O sırada hiçbir şey yapmayacağım. Sadece bekleyeceğim. Evet. Arkadaşlar son 8 dakikam kaldı. Çünkü okula gideceğim. Hoppa. Hoppa. Ya böyle yapmayalım. Aklıma daha iyi bir şey geldi. Fikir. Bal kabaklarından. Hop hoppa. Hop hop hoppa. Hoppa. Daha iyi oldu. Heh, tamam. Şöyle yapalım. Hoppa. <laughs> Hoppa. Tamam. Canım istedi, ben de yapayım. Oğlum. Oğlum havaya bak. Ah be. Sinir ediyor beni. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.